Artık kafama vurmazsanız <laughs> mutlu olacağım. Beyin kanaması geçireceğim artık. Taktik göstereyim mi size? Onunu... Ben var ya. Kardeşim tırnaklarına bir törpü yapayım mı? Gel.
Operation phase has begun.
<laughs> Eagle'la 800 800 700. Really?
Kim o?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kim o?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün evrende veya dünyada daha önce kimsenin oynamadığı bir oyun oynayacağız. Tabii ki de CS 1.6 zombi oynayacağız. Gözüme bir şey. Şimdi ciddi gaming başlıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Birazcık pompalı dansı. <laughs> Oha! Abi pompalı incredible vuruyor. Abi, gelemezsin kardeşim. Dur yardım edeceğim ama hani içtenlikle değil. Çünkü fazla kişiyiz zaten burada. Senin gelmene gerek yok maalesef, kusura bakma. Abi bu base'e bu el biri girsin. Art 9 Dolunay kılıcını içime alacağım. Üstüne oturacağım lan Dolunay kılıcının. Hadi bakalım. Abi gelen geri dönüyor. Çık. Oha 1500 vuruyor. <gasps> Geliyor. Gel. Abi inanılmaz. 1500 ya. Altın silahın gücüne bak. Bak adminin 8K HP'si var. Tek ben bitiriyorum ha. Bizim takımda sukutlu adam var ya. Sukutlu ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ayakların görünüyor. Onun içeri girmiş. Ha, girmesine gerek yok ya. Hoş geldiniz. Oğlum ben olmasam var ya bu içerisi pert olur ya. Bak. Bak. Bak geliyor ya. 1500 1500 1500. <laughs> Adam 4K HP ile şuraya geliyor. Biz bitiriyoruz ya. Abi kafa yapmaya başlayacak şimdi bende. Takıma bakar mısın? Bak bıraktım. Adamlar içeri gelecek. Bak bıraktım. Ben izliyorum şu an. Evet arkadaşlar şu anda geliyor. Kaç HP'si var? 2700 ve öldü. Gel. Bu alır. Bu birazcık zeki gibi duruyor. Birazcık tarayayım. <laughs> Kardeşim tırnaklarına bir törpü yapayım mı? Gel. Gel bir törpüleyeyim tırnaklarını. Oğlum hepiniz gelseniz de bizi alamazsınız. Şu Deagle kafaya 800 vuruyor. Elimdeki kafaya 1500 vuruyor. Ya kardeş. Oho. Abi ikisi birden gitti ha. Oğlum bunlar çok özgüvenle geliyor. Tamam mı? Bak vurdum. Bak vurmuyorum bilerek. Evet. Adam azalsın diye tamam gidebilirsin artık kardeşim. Teşekkürler. <laughs> Abi 52 kişi vurmuşum ya. İnanılmaz ya. Şu anda var ya Deagle'la bile keyif yapabilirim bak. Deagle'la 800 800 700. Really? Bak bir görünmezlik alacağım. Al bak şu an görünmezim. Kimse beni de göremiyor. Ana! Abi ben görünmezim.
Bir saniye. Sen hayırdır git lan, nasıl görüyor beni? Bir dakika, ben parayla görünmezlik aldım. Şu an beni kimse görememesi gerekiyor. Alo. Bak bu AFK zaten de. Göremiyor bak, yazıklar. Acaba görebiliyorlar mı lan cidden? Son saniye şunu öldüreyim. Son saniye. Oh yeah. Bebel bebel bitch bitch. Ana göremiyorlar, görüyor musunuz bak. Şimdi fark edecekler mi bilmiyorum ama. Oyun bitti kardeşim. Zombi oynayan arkadaşlar, eğer bu şekilde bug'a girdiniz ya, daha oyun süresi varsa bak mesela kurtulamadım deyin, tamam mı? Örnek veriyorum. Hemen zombi sınıfını seçmeye geliyorsunuz. Farklı bir zombi seçiyorsunuz. O bug'tan kurtuluyorsunuz. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Sıkışanlar için bir taktik. Oğlum bunlar He YouTube olduğunu nasıl anladı lan? Anlıyorlar ya. Ben bu TS'ye geldim. Şikayet, hani canlı yayını izleyen varsa hatırlar. Ben bu TS'ye geldim, şikayette bulundum. Ban yedim ya. Şimdi baktılar 58 kişi vuran bir öküz var. Abi ifşalandım ya. Bir dakika adımı değiştir. Reset yazalım. Bir dakika öleceğim. Reset yazacağım. Adımı değiştireceğim. Haydi. He YouTube nerede? Kim YouTuber abi? <laughs> Benim base'im ya. Abi adamın base'ini bozdular. Ana. Of, benimkini bozsalardı ne küfür ederdim var ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Çok çıldırdım lan. Her şey yolunda giderken bir anda. Abi adamın hakkı yendi resmen ya. Yazık oldu. Gitsin hakkını arasın. <laughs> Selamünaleyküm. Ananızın anasının anasına bir bardak çay ısmarlayayım. Ne oluyor orada? Kardeşim orada parti mi var? Oo! Selamünaleyküm. Bir dakika geliyorum. Bir dakika hemen IMXX Bunny CFG aktif. Şşş. Kardeşim biraz yavaş olursanız sevinirim hani. Gel lan ibne, köşede niye tek başına kalıyorsun? Kurt kapar oğlum, yalnız kalanı kurt kapar. Kurt gel. Gel hele gel gel. 14 can vurmayın. Aa, yanlış geldim pardon. <laughs> Abi tek ben varmışım, niye gireyim lan oraya? Bir dakika lan. Abi bana 1 TL lazım. Dur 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 dur. Taktik göstereyim mi size? Onunu. Ya ben görünmezim, bunlar beni nasıl görüyor ya? Abi 10 saniye görünmezliğim var. Nasıl görüyorum? Nasıl Allah'ını sevdiğim nasıl ha? Bırakın ya. Abi. Abi HP kalmadı ki ya. Artık kafama vurmazsanız <laughs> mutlu olacağım. Beyin kanaması geçireceğim artık ya. Çıkın lan. Bırakın beni yalnız. Buna yardıma gelseniz var ya. Sıçacağım ortalığın ağzına da. Bak kim YouTuber diyorlar. Adımı değiştirdim oğlum, bulamaz. Kardeş. Hayırdır oğlum? Biz var ya aşiretiz aşiret. Ya nasıl YouTuber olduğumu çaktırmadan değiştirdim adımı. Oğlum siz beni bulamazsınız. Ben var ya.
Bir aptal kendine YouTuber diyor. Bir an bana dedi sandım. Kendimi çok kötü hissettim. Oğlum süre değişiyor. Map değişecek. İnsanlar hala ırgat gibi çalışmaya devam ediyor ya. Görüntümü kap. Şuna bakar mısın ya? Flapjack yardım et. Bak zeki bir insan var. Diyor ki 45 saniye sonra map değişecek. Yapmayın. Ama insanlar inatla, umut. Diyor ki belki map değişmez. Belki bu olmaz ama yapmaya devam ediyorlar. Beni polis yapın.
30 seconds remaining.
Operation phase has begun.
<laughs> Oğlum adam YouTuber oldum mu? Oğlum ben YouTuber sandı yani. Abi ben polis olmak istemiyorum. Haksızlık bu ya. Ama torpille polis yapacaksan oynamıyorum ya. NatronAbi sanıyor, o yüzden böyle bir şeye izin veremem. Gelin lan.
Pick up your weapon.
Gelin lan lanet zombiler. Sizlerden korkuyorum. <laughs> Abi saçmalık yaptım ama adam bana torpil yaptı. Yani şöyle geldi beni, bir dakika şu sesi kısayım. Geldi beni CT'ye attı. Hani haksızlık yaptı. Ama NatronAbi olduğumu biliyor herhalde. Nasıl değiştirdim adımı, şey yaptım. Kötü oynadım, bir daha salağa yatacağım da dur. Enayiler ne oldu? Oğlum hiçbir şey. Ananı sıkıştım ha. Haydi. Benden kaçamazsınız oğlum. Böyle base'le benden kaçamazsınız. Bana sörflü base yapmayın. Bak bu çocuk bir saatte gidiyor ya, ben 10 kere gidip gelirim abi bak. 10 kere. Bak bir saat şu an yavaş gidiyorum bir de. Yazık lan. Adam oyundan çıktı lan. Ana bekliyordum öyle gelecek mi diye. Adam yapamıyorum diye oyundan çıktı galiba. Helal olsun. <laughs> Oh be. Şimdi birazcık daha hani bilerek öldüm ya, polis istiyorum dedim. Hemen beni gagladı. Oh be. Abi normal biriymiş gibi davransınlar zaten. Aha abi, ana birini gördüm, bir dakika. Bir dakika. Gel buraya, gel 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 gel. Aa, Red Bull alamıyorum. Abi nasıl çıkacağım ben oraya? Bir dakika. Hadi koçum. Selam. Ne haber? <gasps> Elindeki silahla var ya beni pert eder. Aa! Bitch. Yeah. Orada saklanmak ne lan ha? Sen beni gaglarsın, ben de seni vurarım. Ana! Admin'in 3. bacağı vardı, gördünüz mü? Abi adminde bacak var. Aa! Bir dakika vurma ya. Adamın 3. bacağı vardı, gördüm abi. Abi inanılmaz. Durur musun? İzlemek istiyorum. Aa! Aa, dur bakayım şuradan görünüyor mu? Ana! Ağzından kol. <laughs> Sen ciddi misin lan? Lan çekil. Ana! Ay nasıl bir şey lan o öyle? Ay! Ağzına kol sokmuşlar, bir de şeyinden kol çıkarmış. Abi.
Bunu da mı görecektik? <laughs> Mekan hazır baba. Lahmacun da yapacağız dedim. Admin'e lahmacun yapalım mı? Kanki oldum lan admin'e. Oğlum inşallah benim YouTuber olduğumu anlamıyordur diyeceğim de köpek gibi oynuyorum. Anlıyorlar hemen ya. Yapma güzel. Senin götünde yapak lahmacunu. <laughs> Abi inanılmaz ya. <laughs> Küfür etme. Baba admin de revliyor herkese. Altın deagle hazır. Altın pompalı hazır. Yok etme vakti. Gel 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 gel. Hoppa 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 hoppa. 4 vuruş. Hoppa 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 hoppa. Sinirlendirtme lan beni. Baba efsane oynayacak. Var ya buraya girsin biri. Popoma 20 litrelik damacana sokacağım. <laughs> Abartma challenge. Evet arkadaşlar challenge yapıyoruz. Başlığı da göte 20 litre damacana sokma challenge. Oğlum gel ya, korkmayın, gelin abi gel. Bak bize bakıyor ya burada. Bakarken vuracağım onu şimdi. Anladım hocam. 900 canı kaldı. Evet 200, 300, 500 pert. Kardeşim 20 kilo var, onu da ben vurayım. Abi birinci olacağım şimdi, izleyin bak. Dünyanın en güzel şeyini kasma. İtemi gel. Gel kardeşim gel. 1500 mü abi? Çok güzel ya. Kim lan bu? Müge Anlı'yı da içeri almış. Ulan bu admin var ya, yemin ederim player'lara yardım ediyor bak. Daha demin kendi slotları geldi, almadı içeri. Player geldi hemen içeri almış. Helal olsun be. Koca yürekli admin be. Helal işte ya, böyle oldun abi. Abi çok güzel la. Dur birazcık Deagle'la yapayım katliam. Gel. Dino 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 Dino. Abi yardım eder misiniz? Hani Deagle aldık sadece ya. Abi Deagle'la işi götüremiyorum ama izleyin bak. Deagle'la işi pişireceğim. Bile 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 Deagle vakti. Öl artık. Yes. Admin gelse bile giremiyorsa 100 kişi gelsin giremez artık. Çok abarttım ama gel lan abi. Gel. Deagle'la katliam. 1, 2, 3 <laughs> vuramama itemleri. Ah geldi. Gaza gelmiş lan bu çocuk da. Vur abi kafasına. Vur vur. Abi sıkıştım. Hah. Yeah. Bile derken hani Deagle da 800 vuruyor. Abi <laughs> giren kaçıyor ya. Adam görüyor kaçıyor ya. 700 700 adam var ya iflah şişti şu an. Oha! Nasıl bala vurdum lan, full kafa attım. 4K HP'si varsa 3.5K'yı ben götürmüşümdür ya. Bak. Dur geliyor geliyor. Bu artist geliyor. Evet artisti izliyoruz. Artist pert. Bravo. <laughs> Oğlum bu admin de inat etmiş ya. <laughs> Girmeden ölecek ya. Ana yazık la, kapıda öldü. Sen git. Git. Millete sat. Gel admin gel. Gaza gelmişsin. Daha girmeden 4.5K yapan kalmış zaten. Gel. 900 mü? Deagle'la 900 mü abi? Şu an KS atıyorum diye admin beni banlayacak. Çok güzel hareket. Art 9 KSC itemleri. <laughs> Bir tanesini ben aldım.
Şu 25 kilolar var ya artık tek yiyor biliyor musunuz bak. AWP aldım geçen gün tek yiyordu ya 25K. Oha! Bir direkt koyuyor zaten bir K. Aa bir KHP'si var. Hoppa o da gitti ya. Hoş geldin. Tamam ben vurmayacağım, siz vurun. Ana kimse yok. Lan base'imde kimse yok. Nereye gitti bunlar? Ha gel. Oyun kazandık. 1.6'da zombi oynayıp Nirvana'ya ulaşan böyle ha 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 diye eğlenen sanırım en saçma kanallardan biriyimdir. Zevkli video oldu. Vallahi ben eğlendim. 58 kişi öldürdüm. Beni admin sanlar bir şey. Seve sahibi ne sevesi? YouTuber sanlar falan bir şeyler oldu ama adımı değiştirdim çaktırmadan ve admine yalakalık yaptım. Umarım eğlenmişsinizdir. Saçma sapan bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer aklınızda diyorsanız bu çocuğa torpil oldu bilmem ne oldu, gidin serverdaki herkese sorun. Asla öyle bir şey kabul etmedim. Rastgele olaylar gelişti yemin ederim ki sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Goodbye my friend. Bunu sikeyim, her yer zombi oldu lan. Nasıl vurdu o? Kardeşim merhaba. Ha 200 canın kaldı. Ha kaçacağım mı? Sen kaç var ya. <laughs> Abi girmişler. Helal olsun. Takım fena. Takım fena baba. Takım. Yemin ederim takıma hayran kaldım. Abi kapattık lan. <laughs> Abi inanılmaz. Artık bu base'de 2 kişi kaldık. Tamam düzgünce oynayabilirim. Haydi bakayım. Gel. Gel. Gelemeyeceksiniz oğlum. Bu base'i kapattık. Ana. Ben ölüyor sandım her şey. Abi şu öndeki köpek çok deli bir şey yapıyor ya. Çıkın oğlum. Çıkın lan. <laughs> İbneliğine geçiyorlar önümüze ya. Hadi umudunu kaybetme yiğidim hadi. Kaybetme umudunu. Onlara umudunu. Mermi bitti sen tara koçum. Abi niye mermi bitiyor ya? Sınırsız değil mi bu mermi? Abi çok tuhaf. Hayır bu sefer öldük. Öldür. Hadi yiğidim. Admin. Şerefsiz. Adamlar havada geziyor, kimse karışmıyor ya. Şimdi havada gezenleri şu şekilde 619 çekerek puya kapıya yaparak vuracağız. Adamlar hala mekanda. Şşt gençler. Ne yapıyorsun ha? Oğlum heyecandan nereye gideceğini şaşırdı çocuk ya. <laughs> Ha. Ha. E. E. <laughs> Abi çok güzel ya. Adamların arkasından bunny yaparken vurmak var ya tam bir çılgınlık ya. Adam böyle kafayı yiyor oğlum. Bir düşünüyor arkanda kimse yok. Biri koyuyor. Şurada mı lan? Bir dakika giriş var mı burada? Var. Niye kapatmadınız oğlum girişi? Niye kapatmadınız lan? <laughs> Merhaba. Ha bu adam alır beni. Abi. Abi oyun bitti ya. Ölüyordum zaten. İyi ki şey yapmadım. GG kazandık diyordu ama. Hadi yiğidim be. Hadi be. Hadi yiğidim. Yiğidim yürüyün be. Artık vurmayın.
Hadi! Saldırın lan! Yardıma gelin artık. Öleceğim amına. Oh shit, kaçmaya çalışıyorsun ha? <clears throat> Bitch. Abi 200 HP kalmış ya. <laughs> Abi şu an çok deli görünüyor olabilirim. Çünkü zombi kafa yapıyor ya. İnanılmaz bir kafa yapıyor.